Tasavvuf ehli kendi aralarında bir dil, başkalarına ayrı bir dil kullanırlar mı? Buna takiye diyebilir miyiz? Kıymetli kardeşler, tasavvuf ehlinin, mutasavvıfların kendi aralarında bir dil kullandığı iddiası kısmen doğru bir iddiadır. Yani kitaplara baktığımızda her ilimde olduğu gibi buna sarf, nahiv vesaire diğer ilimler de dahildir. İlimlerin kendi aralarında ıstılahları, terimleri bulunduğu gibi tasavvufun da kendine özgü, kendi bünyesi içerisinde bazı ıstılahları, kullanımları, terimleri vardır. Tasavvuf ehli bu gibi remzlerden, işaretlerden bir mana kastederler ve bunu da tasavvufa hakim olan, o alanda ihtisas yapmış olan, okumalar yapmış olan kişiler bilirler. Buradan hareketle şunu ifade etmemiz gerekir. Tasavvuf tecrübi olarak yaşanılan bir haldir. Yani muhayyel, kimsenin vakıf olmadığı, ne olduğu belli olmayan bir hal değil. Bugün hatta yaşadığımız hayat içerisinde dahi binlerce insanın yapmış olduğu vazifelerle kesbetmiş olduğu manevi makamlar neticesinde kendisine bir takım hallerin arız olduğu bilinen bir gerçek. İnsanlar bunu yaşıyor, insanlar bunu görüyorlar. Dolayısıyla bir insanın yaşamış olduğu şeyden daha gerçekçi, daha hakikat bir şey olabilir mi? Olamaz. Burada dikkat edilmesi gereken şey, yaşanılan hallerden hareketle şer'i şerifin çizmiş olduğu çizgilerin dışına asla çıkılmaması gerektiğidir. Onun için zaten mürşidi kamil vardır. Bu sebeple tasavvuf ehlinin kendi aralarında bir dil kullanmasını sufiler takiye yapıyorlar. Kendileri başka bir şey kastediyorlar, bize başka bir şey anlatıyorlar şeklinde anlamlandırmak doğru değil. O makama gelinceye kadar da insanın başından belli bir takım haller geçiyor. İnsanlar bunu yaşıyorlar ve bunları, yaşanılan halleri sufiler ıstılahlaştırıp seyri ilallah, seyri fillah, seyri anillah, seyri fil eşya şeklinde bunları tasnif etmişlerdir. Fakat bu sadece kendi aralarında ketum şekilde konuşup da asla kimseye açmamış oldukları bir şey değil. Bu yola zaten girmiş olan kimselerin bilebileceği şekildedir. Peki bunu neden yapmışlar diye bir soru soracak olursak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurur ki: "Kellimin nase bi kadri ukulihim." İnsanlara akılları nispetinde konuşunuz. Şeriatın genel olarak mükellef olmuş olduğumuz hükümleri vardır. Namaz, oruç, hac, zekat vesaire gibi. Bunları biz tebliğ etmekle yükümlüyüz. Her Müslüman bunları bir diğerine ulaştırmakla yükümlüdür. Fakat manevi haller, manevi makamlar, kişinin kendi yaşamış olduğu bir takım haller başkasına anlatmakla yükümlü olduğu şeyler değildir. Belki Bunları o makamlara efendim çıkmamış olan, o yolda çalışmamış olan bir mümine, bir Müslümana anlatması durumunda aklının almayacağı bazı şeyler zuhur edeceğinden dolayı Efendimiz başka bir rivayette men haddese kavmen bi hadisin la yefhem kâne aleyhi fitne. Kim bir topluluğa anlayamayacağı bir şeyi anlatırsa aleyhine fitne olarak döner ve bu onun aleyhine fitne olarak dönme şeklinde sonuçlanabilir. Onun için yani böyle hallerin anlatılması gibi mükellef olmadığımız şeyleri insanlara anlatmak tam tersi bir neticeyi de doğurma tehlikesi taşıdığından dolayı bunu aktarmayı doğru bulmamışlardır. Fakat bu yola giren, bu yolda yol kat eden, mesafe kat eden, Allah Teala'ya manevi kurbiyette dereceler kat eden kişilerin zaten yaşayacağı şeylerdir bunlar. Fakat böyle bir yolculuğa çıkmamış olan bir mümin için doğaldır ki böyle bir şeyi belki kavrayamaması, anlayamaması olabilir, söz konusu olabilir. Bu sebeple anlatılmasını doğru bulmamışlardır. Bu takiye değildir. Yani iç dünyada başka bir şekilde olmak, dış dünyada başka bir şekilde olmak değildir. Bilakis İslam toplumu içerisinde anlatılmasıyla mükellef olunmayan konuları anlatma usulsüzlüğüne düşmemek için yapılmış olan bir tavırdır.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.